Punk is danger.
Amcalar kovalardı, oldu sen seyirci. Her şeyimin sonu vardı, vurmadım bayıldı. Sarmadı iki duble, fulledim sayıldı. Emmi oğlum yanımdaysa biz harbi mayındık. Senin için zor olan şey bizim için kolaydı. Aslına bakarsak biz her zaman olaydık. Zolarım para sayar gece gündüz dolaylı. Memur amca soru sorar bu saatte kolay mı? Yanlışlıkla olan şeyler bize fazla koyardı. Karakolda ifadeler yazık olan zamandı. Payımdı bu hak ettiğim tek fiyakam sayımdı. O da bir numara oğlum anladın sen tamam mı?
Emmoğlu piyasaya girmişiz.
<laughs> Kaçamadım vurdu zaman, alıştım biraz falan. Uğraşmam silah sanal, biz harbi sense kalan. Hiç sevmedim inan yalan, o yüzden kafam tavan. Beynimde bir manzaran vardı senden hiç almayan. Kazanmadım bir an haram, masamda olmaz yaram. Sayamam fitne falan, anlamam hiç yürek zarar. Amcalar kovalardı, oldu sen seyirci. Her şeyin bir sonu vardı, vurmadım bayıldı. Sarmadı iki duble, fulledim sayıldı. Emmi oğlum yanımdaysa biz harbi mayındık. Senin için zor olan şey bizim için kolaydı. Aslında bakarsak biz her zaman olaydık. Zolarım para sayar gece gündüz dolaylı. Memur amca soru sorar bu saatte kolay mı? Memur amca vallahi bizim bir suçumuz yok ya. He. Senin için zor olan şey bizim için kolaydı. Aslına bakarsak biz her zaman olaydık. Zolarım para sayar gece gündüz dolaylı. Memur amca soru sorar bu saatte kolay mı? İsmim yeterli bazen, bazen ise C V'm. Anlaşılmayan tek şey kaşımdaki çizik.
<laughs> Oğlum yine karakoldan çağırıyorlar lan. Kalk gidelim.
Abi yine mi ya? Of. Hadi gidelim.
Allah'ım yarabbim söz edemiyorum.